Inactive.
İnaktif, pasif, hareketsiz.
Painter.
Ressam.
Achievement.
Kazanım, başarı.
Editorial.
Başyazı.
Remind.
Hatırlatmak.
Recommendation.
Öneri.
String.
Sicim, dizi.
Convince.
İkna etmek.
Predict.
Tahmin, öngörmek.
Highly.
Büyük ölçüde, son derece.
Grow up.
Büyümek, yetişkin olmak.
Democrat.
Demokrat.
Fluently.
Akıcı şekilde, pürüzsüz.
Blame.
Suçlama.
Weakness.
Zayıflık.
Western.
Batı, batıya ait.
Guilty.
Suçlu.
Competitive.
Rekabetçi.
Historical.
Tarihi, tarihsel.
Go out.
Dışarı çıkmak.
Simply.
Basitçe, sadece.
Path.
Yol, patika.
Operation.
Operasyon.
Cottage.
Kulübe, kır evi.
Exhibition.
Sergi, fuar.
Context.
Bağlam, sözün gelişi.
Defensive.
Savunma.
Queue.
Kuyruk, sıra.
License.
Lisans, ehliyet.
Significantly.
Önemli ölçüde.
Convince.
İkna etmek.
Historical.
Tarihi, tarihsel.
Western.
Batı, batıya ait.
Path.
Yol, patika.
Cottage.
Kulübe, kır evi.
Predict.
Tahmin, öngörmek.
Blame.
Suçlama.
Achievement.
Kazanım, başarı.
Painter.
Ressam.
Highly.
Büyük ölçüde, son derece.
Remind.
Hatırlatmak.
Defensive.
Savunma.
Editorial.
Başyazı.
License.
Lisans, ehliyet.
Guilty.
Suçlu.
Significantly.
Önemli ölçüde.
Competitive.
Rekabetçi.
Queue.
Kuyruk, sıra.
Go out.
Dışarı çıkmak.
String.
Sicim, dizi.
Context.
Bağlam, sözün gelişi.
Exhibition.
Sergi, fuar.
Grow up.
Büyümek, yetişkin olmak.
Recommendation.
Öneri.
Inactive.
İnaktif, pasif, hareketsiz.
Simply.
Basitçe, sadece.
Fluently.
Akıcı şekilde, pürüzsüz.
Democrat.
Demokrat.
Weakness.
Zayıflık.
Operation.
Operasyon.
Competitive.
Rekabetçi.
Queue.
Kuyruk, sıra.
Grow up.
Büyümek, yetişkin olmak.
Recommendation.
Öneri.
Exhibition.
Sergi, fuar.
Go out.
Dışarı çıkmak.
Context.
Bağlam, sözün gelişi.
Predict.
Tahmin, öngörmek.
Weakness.
Zayıflık.
Remind.
Hatırlatmak.
Blame.
Suçlama.
Defensive.
Savunma.
Western.
Batı, batıya ait.
Simply.
Basitçe, sadece.
String.
Sicim, dizi.
Path.
Yol, patika.
License.
Lisans, ehliyet.
Highly.
Büyük ölçüde, son derece.
Democrat.
Demokrat.
Significantly.
Önemli ölçüde.
Historical.
Tarihi, tarihsel.
Convince.
İkna etmek.
Cottage.
Kulübe, kır evi.
Operation.
Operasyon.
Guilty.
Suçlu.
Achievement.
Kazanım, başarı.
Fluently.
Akıcı şekilde, pürüzsüz.
Painter.
Ressam.
Inactive.
İnaktif, pasif, hareketsiz.
Editorial.
Başyazı. Rekabetçi.
Competitive.
Kuyruk, sıra.
Queue.
Büyümek, yetişkin olmak.
Grow up.
Öneri.
Recommendation.
Sergi, fuar.
Exhibition.
Dışarı çıkmak.
Go out.
Bağlam, sözün gelişi.
Context.
Tahmin, öngörmek.
Predict.
Zayıflık.
Weakness.
Hatırlatmak.
Remind.
Suçlama.
Blame.
Savunma.
Defensive.
Batı, batıya ait.
Western.
Basitçe, sadece.
Simply.
Sicim, dizi.
String.
Yol, patika.
Path.
Lisans, ehliyet.
License.
Büyük ölçüde, son derece.
Highly.
Demokrat.
Democrat.
Önemli ölçüde.
Significantly.
Tarihi, tarihsel.
Historical.
İkna etmek.
Convince.
Kulübe, kır evi.
Cottage.
Operasyon.
Operation.
Suçlu.
Guilty.
Kazanım, başarı.
Achievement.
Akıcı şekilde, pürüzsüz.
Fluently.
Ressam.
Painter.
İnaktif, pasif, hareketsiz.
Inactive.
Başyazı.
Editorial.
Büyük ölçüde, son derece.
Highly.
Yol, patika.
Path.
Büyümek, yetişkin olmak.
Grow up.
Tarihi, tarihsel.
Historical.
Önemli ölçüde.
Significantly.
Suçlu.
Guilty.
İnaktif, pasif, hareketsiz.
Inactive.
Kuyruk, sıra.
Queue.
Tahmin, öngörmek.
Predict.
Operasyon.
Operation.
İkna etmek.
Convince.
Sergi, fuar.
Exhibition.
Basitçe, sadece.
Simply.
Lisans, ehliyet.
License.
Kazanım, başarı.
Achievement.
Kulübe, kır evi.
Cottage.
Zayıflık.
Weakness.
Akıcı şekilde, pürüzsüz.
Fluently.
Batı, batıya ait.
Western.
Öneri.
Recommendation.
Demokrat.
Democrat.
Dışarı çıkmak.
Go out.
Suçlama.
Blame.
Bağlam, sözün gelişi.
Context.
Ressam.
Painter.
Rekabetçi.
Competitive.
Savunma.
Defensive.
Hatırlatmak.
Remind.
Sicim, dizi.
String.
Başyazı.
Editorial.
Sergi, fuar.
Exhibition.
Tahmin, öngörmek.
Predict.
İkna etmek.
Convince.
Büyümek, yetişkin olmak.
Grow up.
Suçlu.
Guilty.
Batı, batıya ait.
Western.
Başyazı.
Editorial.
Operasyon.
Operation.
Lisans, ehliyet.
License.
Öneri.
Recommendation.
İnaktif, pasif, hareketsiz.
Inactive.
Kulübe, kır evi.
Cottage.
Demokrat.
Democrat.
Yol, patika.
Path.
Akıcı şekilde, pürüzsüz.
Fluently.
Savunma.
Defensive.
Kuyruk, sıra.
Queue.
Ressam.
Painter.
Suçlama.
Blame.
Basitçe, sadece.
Simply.
Kazanım, başarı.
Achievement.
Dışarı çıkmak.
Go out.
Tarihi, tarihsel.
Historical.
Bağlam, sözün gelişi.
Context.
Büyük ölçüde, son derece.
Highly.
Hatırlatmak.
Remind.
Rekabetçi.
Competitive.
Önemli ölçüde.
Significantly.
Sicim, dizi.
String.
Zayıflık.
Weakness.